Yeni bir soru. Bu sefer kuvvetler iki tane, iki tane tekil yükümüz var. Yine A ve B mesnetlerimiz mevcut. Bu durumda mesnet tepkisini bulacağız yine. Değişen bir şey yok. Yine aynı mantığı yapacağız. Burada ne? A'da sabit mesnetimiz var. Sabit mesnet olduğu için iki tane tepki kuvveti olacak haliyle. R A X, R A Y diyoruz. Daha sonra B'ye geldik. Kayıcı sabit mesnetimiz var. Burada R B Y'miz var. Haliyle iki tane A'dan, bir tane B'den, üç tane bilinmeyen var. üç denge, üç tane denge denklemi var. Çıkartınca üçü eşittir sıfır oldu. Yani izostatik sistem. Ben bunu denge denklemi yardımıyla bu sistemdeki mesnet tepkilerini bulabilirim. İlk adım olarak sırasını değiştirmeden toplam Fx eşittir sıfır diyoruz. Ne demek bu? Yatay yöndeki net kuvvetin sıfır olduğunu e, söylüyor bize. Biz sağ, sağ tarafı pozitif seçiyoruz. Yani kuvvet yönü sağa gidiyorsa artı olacak, sola gidiyorsa eksi olacak. O zaman R A X'i buradan bakıyorum. R A X yönü sağ, artı o zaman yazdım. Herhangi bir yatay kuvvet olmadığı için o zaman direkt sıfır eşitliyorum. O zaman diyorum ki ben R A X eşittir sıfır. Birinciyi buldum. Sonra A'ya göre moment alıyorum. A'ya göre moment alırken ne demiştik? Aldığımız noktaya göre e, moment oluşmaz diğer kuvvetlerden dolayı. Yani R A X, R A Y'den herhangi bir moment oluşmaz A'da. Haliyle ilerliyorum. kırk kilonewton var bakın burada. Bu kırk kilonewton A'da şöyle bir moment oluşturacak. Dik mesafe ne kadar? iki metre. kırk çarpı iki. Peki bunun yönü artı mı eksi mi? Onu beraber yapalım. Şöyle ki bakın kuvvet böyleyken A bu yöne doğru gittiği için bakın bu şekilde oluyor. Bu şekilde devam ettirirsek, yani bunu bu şekilde devam ettirirsek bakın saat yönünde oluyor. Saat yönünde olduğu için pozitif oluyor. Aynı şekilde kırk için de bunu yaparsak diğer kırk için kırk çarpı aradaki toplam mesafe beş metre. iki artı üçten. O zaman kırk çarpı beş. Yönü yine bu yönde. O da saat yönünde yapıyor. kırk çarpı beş. Sonra geldik. Herhangi başka bir tekil kuvvet yok. B'deki mesnet var. R B Y. Bundan dolayı da bakın aradaki mesafe iki artı üç artı dörtten dokuz. R B Y'nin yönü yukarı yönde olduğu için, çünkü yukarı yönde ben bu işaretlemeyi yaptım. Haliyle bakın bu şekilde oluyor. Bu da bu şekilde neydi? Bu şekilde saat yönünün tam tersinde oluyor. Yani eksi kabul edeceğiz. O zaman eşittir, daha doğrusu kırk çarpı iki artı kırk çarpı beş eksi dokuz çarpı R B Y eşittir sıfır. Buradan işlemleri yaptığımız zaman şurası seksen, şurası iki yüz yaptı. iki yüz sekseni dokuza böldüğümüz zaman otuz bir virgül on bir kilonewton bulmuş olduk. Aynısını B'deki moment için yapalım. Sonra B'ye göre moment alalım. B'ye göre moment alırsak R B Y'den herhangi bir moment gelmez. Bunda hemfikiriz. Ama biz A'dan başlayalım. Her zaman soldan sağa doğru başlayalım sisteme. R A X'ten herhangi bir moment gelmez. Ne demiştik? Aynı doğrultuda olduğu için arada dik mesafe yok. Haliyle R A X'e moment gelmez. Zaten değeri de sıfır olduğu için ekstradan gelmiyor. R A Y'ye gelelim. Burada R A Y Bakın aradaki mesafe iki artı üç artı dörtten dokuz. O zaman dokuz R A Y. Yönü ne yönde? Yukarı yönde. Bakın şöyle yukarı yönde gittiği için bu da saat yönü yapıyor. Saat yönünde pozitif olduğu için dokuz R A Y yazdım aynı şekilde. Geldim kırka. Aradaki mesafe yedi. kırk çarpı yedi yazdım. Bunun yönü de bu tarafta olduğu için e, bu da saat yönünün tersinde olduğu için eksi olacak. Sonra geldim diğer kırka. kırk çarpı dört dedim. Bu da yine aynı şekilde bu şekilde döndürdüğü için saat yönünün tersinde olduğu için kırk çarpı dörtten eşittir sıfır diyorum. Herhangi başka bir kuvvet yok. Buradan işlemi yaptığım zaman kırk sekiz virgül seksen dokuz kilonewton bulmuş oldum. Şimdi R A X'i, R A Y'yi, R B Y'yi buldum. Acaba bulduğum sonuçlar doğru mu? Bunu kontrol edeceğim. O yüzden de diyorum ki kontrol Y yönündeki, düşey yönündeki toplam net kuvvetin sıfır olması lazım. Yukarı yönlü olan kuvvetleri artı, aşağı yönlü olan kuvvetleri eksi kabul ettim. O zaman R A Y yukarı yönde yazdım. Eksi kırk aşağı yönde, kırk eksi olacak aşağı yönde olduğu için R B Y yukarı yönde. Şimdi R B Y ile R A Y'nin toplamı otuz bir virgül on bir artı kırk sekiz virgül seksen dokuz ne yaptı? yetmiş seksen yaptı. Şimdi burada eksi kırk eksi kırk da seksen yaptı. Yani seksen eksi seksen eşittir sıfır. Baktık sıfır olduğunu görmüş olduk. O zaman dedik ki bizim bulduğumuz sonuçlar doğrudur. Mesele tepkisini de bu soru için bulmuş olduk.